İşte gidiyorsun bir şey demeden.
Bir şey demeden suyumu da alıp gidiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, annemler artık gidiyor.
Evet yavrum.
Çok güzel birlikte vakit geçirmiş olduk.
Süperdi. Bir ay ne çabuk geçti ya.
Gerçekten. Değil mi? Bir ay ya.
Hatırlıyor musun? 120 gün tatile var diyorduk.
Evet.
86 gün sonra 53'e düştü. Son bir hafta 7 gün. Bir ay bitti.
Evet.
7. ayın 25'i yola çıktık. Aha 8. ayın 25'i yine yola çıkıyoruz.
Evet.
Ya yavrum. Ama güzel oldu.
Gerçekten öyle.
Bir hafta İstanbul'da kaldık. Bir hafta Ankara'da Beyzalarımla kaldık. Sonra 10 gün, 11 günde Kalkan'da kaldık. Aha 2 günde burada Beyza'larla toplam 3 hafta geçirdik çok şükür. Elhamdülillah.
Çok güzeldi gerçekten. Herkes diyor ki aa çabuk mu, ama aslında yani gerçekten.
3 hafta ablalarla zaten beraber geçirdik. Bir hafta da İstanbul.
Değil mi? Çok mu geldi? He? Çok mu geldi?
Ya.
Yo benim güzel kardeşim. <laughs>
<laughs> Ablasına yapıştı bu sene, bırakmadı kene gibi.
<laughs> Ay. Vallahi. Vallahi hiç ayrılmadı yanımdan.
Aa kene derken bu da susmuyor ha.
Batman. <laughs>
Kene mene biz ilacı da sıkmadık. Hiçbir şey olmadı bize.
Ben sadece
Sarılın kocaman, sarılın, öyle yok.
He.
Kuru kuru.
Gel gel öyle öyle değil. Yanağı göster yanağı.
hele hele bunlar da kumda oynadı. Birazdan duşa girecekler.
Oh. Vallahi gezdik dağ tepe derken sinekler bizi güzel kıtladı.
Tiplere.
Hakkını verdi.
Evet.
Ama kene mene bizi ısırmadı.
Hele hele.
Dombili ben gidiyorum baba anneannem. Oo kum olmuş yanmış çocuğumun içi gel.
Bayılır o sodaya, bayılır.
Oo.
Ah.
Gel öpeyim gel yanaktan al yanaktan bal dudaktan.
Güneşten de.
Önce öp de yanaktan vereyim. Yo yo hala yapıyor.
<laughs>
Oh.
Çocukları da saldık bahçeye, oynuyorlar böyle.
Su şişeleri yanlarında mı anne? Oynasınlar bırak.
Duşa sokacağız sonra bir de.
Kemikleri iyice şey olsun.
Vallahi eşarbın da bir yakıştı, bir yakıştı.
Ama hortumu sal üstlerine ne uğraşıyorsun he?
Eşarbın da bir yakıştı sana. Tabii ki hiç anneciğim.
Evet böyle 99 liraya aldık çok şükür.
Evet. Vallahi arkadaşlar kumaş o kadar güzel ki ben de aldım. Böyle hani şey yazma niyetine hani bu şekilde güzel güzel giyerim evde diye çok beğendim.
Ensem de sevdi. Hı. Yazma niyetine ben dışarıda takınıyorum.
Ha belki bakarsın bir bakarsın dışarıda da giyiyor olurum.
Öyle has ki.
99 liraya harika.
Hani bu aralar böyle yazma böyle deniyor mu ya? Belki annem bana...
Oh anası kurban.
Gitmeden bir masaj daha yapayım anama.
Vallahi vallahi ha. Kemik anatomimi doğrulttuk.
Ha.
Doktor pataküte vurdu odunlarla.
Ha bu arada senden 2 tane iğne aldım ha.
İşte bir kuluşlarımız kaldı.
Allah.
Onu da Burak'ım eritti sağ olsun.
<laughs>
Ha.
Allah razı olsun.
Özleme kolay gelsin.
Az önce komşularımız da geldi.
Oh.
Öznur ablalar falan geldi.
Eznur ablam da geldi sağ olsun.
Yolculadılar annemleri onlardı.
Çok tatlı biri, çok hanım biri maşallah.
Evet.
Değil mi?
Çok.
<laughs> Ay sağ olsunlar valla.
Gidiyorsunuz ha. Yakın zamanda bekliyoruz yine. Tamam mı?
Planlara hazırlarız.
Annem şimdi bir süre gelmek istemez. Evimde evim der.
Evet, getiririz getiririz.
Ev vardı temize, düz yola çıkarttın mı benim sağım solum belli olmaz.
Evet.
İki darlandım bir gideyim de geleyim.
Vallahi değil mi? Ay.
Böyle
Bak size bir şey söyleyeyim mi?
Eymen. Eymen.
İnsan tatilden bile yoruluyor. Oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor ya işte tatilden yoruluyor. Keşke diyoruz dönerken bir gece de olsa, iki gece de olsa Afyon'da o sıcak sularda, Afyon termalde kalaydık var ya.
Geçen sene yaptık, çok güzeldi. Bu sene onu yapmadık.
Dipçik gibi olurduk var ya.
Vallahi en son onu yapsaydık.
Orası şart kardeşim, orası şart. Orası çok güzel.
Evet.
Odanın içinde havuzun yüz yüz git yat aşağı.
<laughs>
Vallahi kemiklerin ısınıyor.
Cidden güzel oluyor.
Uyandın mı gene bir gitmek istiyorsun. Git suyun içine gir çık ama öbür türlü başka yere gidiyorsun. Odandan giyin. Git aşağı hamamlara, sıcak sulara, sonra üstünü başını değiştir o sıcakta, o yapışkanlıkta odana çıkana kadar var ya canın çıkıyor.
Bir de o kadar kişi oluyor falan.
Ben ikinciye öyle yerlerde inemiyorum. Ama böyle oda içinde vallahi bir dahakine öyle yapalım.
Değil mi?
Bizim kemiklerimizin de yumuşaması şart.
Değil mi? Değil mi? Neyse biz de bu şekilde şey yapmış olduk artık.
Şimdi sakın şey etmeyin ha, bunlar da tatile doyamadı. Vallahi doyamadık.
<laughs>
Afyon şarttı. <laughs>
O bonus olurdu artık, tam şey olurdu.
Bu gelişin bir de gidişi var. Arabayla biz eve vardığımızda belki 12.000 kilometre yapmış olacağız. Dile kolay.
Vallahi.
Otur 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 insan bir zaman sonra odunlaşıyor.
Aa, düşün, dün değil evvelisi gün 9 saat yollardaydık, geldik ta Fethiye'den buraya.
Ha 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 aho aho 12-9 kilometre.
Ama bence yine rahat geçti.
Çok güzel, hızlı geçti.
Sonra vallahi hızlı geçti. Sonra şimdi bugün İstanbul'a gidecekler 5-6 saat. De.
Allah'ın izniyle.
Ondan sonra
5-6 saat.
Yok be, 4 saate biz varırız Allah'ın izniyle.
siz varsınız, biz çocuklarla 5-6 saate muhtemelen varırdık.
He. Beyzamlarla Antalya'dan çıkarken diyor ki akşam 8'e varırız. Ne 8'i kızı, erken geldik, 5'te
5'te
Bu tarafa.
geldik.
geldik vallahi ha, harbiden.
Çok şükür elhamdülillah.
Ondan sonra oy. Ay dur çekeyim bunları.
Gel gel gidiyor. Öpeyim, gidiyorum ben. Anneanne gidiyor.
Bir ara geleceğim.
<laughs>
Geleceğim değil mi?
Bak dede gidiyor kocaman, öp sarıl. <laughs> Dede senin kulaklarını mı yedi?
Evet anne, öptüm sarıldım.
Öptün sarıldın mı? Evet.
Ya gidiyoruz. Hayırla artık ben de eve varayım. Ben burada 2 gün durdum. Tatilden geldik. Beyzam vura vur iş gördü.
Vallahi nasıl yapayım yoksa o kadar çamaşırı?
Vallahi var ya bir kamyon ütü yaptı. Abo, dolapların içine döktü, temizledi.
Çıktıkça.
Abo, ben onu gördükçe baygınlık geçirdim. Yapamıyorum ya ben. Ben de şimdi gideyim evime yapayım, dökeyim, temiz evimi dökeyim.
<laughs> Vallahi. <laughs> Değil mi? Seninki en azından şeydi ya. Ben şimdi 1,5 aydır yapmamış oldum. Ondan bir de tatilden geldiğimiz şeyleri şimdi dolaba temiz koymak istedim. O yüzden hepsini döktüm valla.
Vallahi senin evi bir senede toplamasan tertemiz.
<laughs>
Ha buralara bir su tutsan aha tertemiz. Buradan şimdi millet ev alıyor, kız işte arsa alıyor, ev yapacak ya. İnşaata gelen var, buralar toz oluyor. Yani haftada bir burayı 2 kere çimdirsen suyla yeter.
Evet.
Yoksa evin içi tertemiz. Bahçe temiz. Oh.
Oh.
Yalancı cennet ha buralar.
Terliklerini giy.
Allah öyle. Burak arkadan su tutma şeyini biraz <laughs> ciddiye aldı.
Evet. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi bakayım.
Hadi bakalım. <laughs> Bye bye. Canlar, birkaç gün önce annemler gitti. Hatta çok şükür sağ salim evlerine de vardılar. Almanya'dalar şu anda. Ben de o süreçte temizliğimi bitirdim. Hatta şöyle bir dekor değişikliği de yaptım. Hemen sizinle de paylaşayım istedim. Bal kabaklarımı çıkardım. Mavileri bir süreliğine kaldırdım. Ama ben dayanamam. Yani birazcık süre geçsin tekrar mavileri çıkarırım. Çünkü çok seviyorum. Şöyle bal kabak yastıklarımı falan da çıkardım. Şurada da benim hatırlarsanız sürekli olaraktan mutfağımda duran bal kabak bir kavanoz vardı. Onu bu şekilde süsledim. Burası da bu şekilde. Çok seviyorum <laughs> ya. Yine böyle soft renklere döndüm. Buraya şu vazomu koydum. Bir de ta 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 tam bu şekilde süsledim. Şurada şöyle küçük minik minik kafalı ortancalar var. Bu şekilde. Çok tatlı duruyor. Bir de şurayı da bu şekilde süsledim. Burada yine böyle ahşaplı pirinç renkli bir bal kabağım var. Onu da şöyle yakından göstereyim bakın. Bunu da hatta kapağı hatırlarsanız ki maviydi. O kapağı çıkardım. Bu Pip Studio'nun bir de şekerliği vardı. Onun kapağını da <laughs> beyazdı. İkisini değiştirdim. Bu şekilde hani böyle daha sade renkte de kullanabilirim diye. Şuraya da bal kabaklar koydum. Yani bu şekilde süslemiş oldum burayı da. Evet, çocuklar öğlen uykusunda bu arada. O yüzden şu an hiç hani evde ses mes yok. Bir sessizlik var. Onlar yatıyor. Ben de çok şükür ki işlerimi hallettiğim için artık biraz dinlenme moduna geçeceğim inşallah. Zaten biliyorsunuz ki okullar falan da başlıyor. Okul alışverişi falan da yaptık bu arada. Onların hepsini sizinle bir sonraki videoda paylaşacağım. Güzel bir okul alışverişi yaptık. Biraz hazırlık falan da yaptık. Mihra da başlıyor. Yani onun da ayrı bir heyecanı var tabii üzerimizde. Korkuları da var. Ama inşallah atlatırız. İnşallah Mihra da hemen alışır diye düşünüyorum. Her ne kadar çok hevesli olsa da yani o ortama girdikten sonra biraz değişik olabilir. Bakacağız, göreceğiz artık inşallah. Evet, yani bu şekilde. Çocuklar yatıyorken hemen ütümü hallettim arkadaşlar ve şöyle ana yemeğimi sosladım. Şöyle göstereyim. Tavuk pirzola yapacağım. İçinde tatlı patates, normal patates, soğan, havuç, kırmızı biber, <laughs> yeşil biber var.
Yani Fethiye'den aldığım bir baharat vardı. Tavuk baharatı, onu deneyeceğim. Bakalım bu şekilde. Şimdi birazdan bunu fırına vereceğim. Yanına pilav yapacağım. Ondan sonracığıma bir de küçük bir salata. Menümüz bugünlük böyle olacak. Dedim çocuklar yatıyorken onu da hızlıca halledeyim. Zaten ütü böyle çok çoğalmadıkça hemen yapıyorum ki yani yoksa beni çok <laughs> yorar. O kadar da yorulmak istemiyorum. Yarım saat içinde böyle hemen bitiriyorum. Çok pratik oluyor. Bunu da birazdan fırına veririm. Hemen pilavımı yaparım. Zaten çocuklar da yavaştan kalkıyor. Çocukları yatırdık arkadaşlar.
Vallahi geldik sultanımla şöyle.
Gerçi ben en son videoda yemek yapıyordum. Uykudan kalkmışlardı. Sonra Allah'ım Burak işten geldi. Biz yemek yedik, çocuklarla oyun oynadık derken aha akşam saatine ettik valla.
Evet. Dedik şöyle sultanımla bir manzaraya karşı güneşi batıralım.
Aynen. Bu arada top ağacını gördünüz mü?
Öyle oturalım.
Budadım onu arkadaşlar.
Ha, lavantayı da.
Lavantayı da budadım valla. Dur sana zoomlayayım gene.
Evet.
<laughs> Bayağıdır gözümdeydiler.
Sultanım ellerine sağlık. Evet.
Lavantayı da aslında budamayacaktık ama bazı dalları kötü olmaya başladı. Hani kuruyor sonuçta lavantanın uçları.
Evet.
Ondan sonra dedim budayım da sonra tekrar çıkar.
Bir de artık bu saatten sonra bir şey çıkmaz da yani.
Çıkar.
Çıkar mı?
Çıkar, sonra kış gelir zaten.
Ha, sonra kış gelir. Tamam.
Aynen öyle.
Top ağacı ne olmuştu öyle? Bildiğin çam ağacı olmuştu.
<laughs> Evet.
<laughs>
Artık dallar o kadar uzamıştı ki.
Evet.
Sen çileği gördün mü? Dal atıyor.
Yo. Ciddi misin?
Kol atıyor. Kocaman upuzun kollar.
Nereye?
Yere doğru.
Ana.
Çünkü toprakta değil.
Verir yani çilek hala.
Aha.
Hadi bakalım.
Vallahi öyle.
Çileğimiz de güzel ama. Ben arada oradan tırtıklıyorum.
Evet. Ben bugün 2 tane yedim.
Oho <laughs> sultanım.
<laughs> Oysa her gün topluyoruz bu arada. Bir bakıyorum olmuş hemen çık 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 ağzıma. <laughs> O güzel oluyor.
Evet. Afiyet olsun. Şifa olsun.
Evet vallahi öyle.
Çok huzurlu bir akşam.
Değil mi?
Çocuklar mı? Yok. Uyumuşlardır herhalde diye tahmin ediyorum.
Aynen. Işıklarımız da yanmaya başladı. <laughs>
Sen çok güzel yaptın bu ışıkları hayatım. Şuraları falan.
Değil mi? Güzel oldu.
Şu saksılar falan çok güzel duruyor.
Bakın. Bu arada gösterdim mi bilmiyorum.
Ellerine sağlık.
Dur hemen göstereyim iyice hava kararmadan. Şuna bakın ben ne yaptım. Şöyle şu aldığım şey vardı ya benim Fethiye'den. Bunu beyaza boyadım. İçine böyle nilüfer yaprakları aldım. Şu an böyle şey gibi su vermiyor. Gerçi az veriyor zaten böyle minik minik ama bütün gün boyunca güneş enerjisiyle çalışıyor. Böyle böyle su veriyor. Böyle minik bir şey yapmak istemiştim. Farklı bir hava katar diye. Bunu da böyle buraya yaptım. Yanında da kelebek çalısı falan var. Tabii onların büyümesi lazım. Bu arada Hatice abla var. Ay öyle bir şeyler yollamış ki. Ay çok mahcup oldum ya.
<laughs> Ya Hatice ablamız Almanya'dan normalde.
Vallahi Allah razı olsun. Evet.
Bir kere hatta Etimesgut'ta bir dairesi vardı. Onu değerlemeye gitmiştim ben. Değerlemesini yapmıştım. Belki satarız diye düşünmüştük.
Ondan sonra biraz fiyat uymadı. Onun için şey yapmadık. Sonra Hatice abla da Allah razı olsun bizim çocuklara oyuncaklar, kıyafetler, harçlıklar, bir ton.
Harçlık ve
Dedim abla niye zahmet ediyorsun dedim. Vallahi hakkını helal et dedim en sonunda.
ya bir de az boz da değil arkadaşlar yani cidden.
Aynen bir ton gösterirsin sultanım onları.
Evet.
Hatice ablamıza buradan çok selam olsun.
Çok çok teşekkür ederiz.
Bizi çok takip ediyor kendisi. Allah razı olsun.
Ya böyle açtıkça Allah'ım dedim, ne yaptın Hatice abla dedim ya.
<laughs> Aynen. Ailesine de çok selamlar.
<laughs> Çok selamlar.
Herkese. İnşallah yüreği çok güzel bir insan. Çok güzel bir abla. Allah razı olsun.
Bir ara birlikte gidelim ya. Bir ziyarete.
Gidelim söyledi zaten. Çok selam vardı sana.
Aleyküm selam.
Çocukları gördü işte bizim. Eymen'le Mihra vardı yanımda. Onları görünce çok sevinmişti. Öyle onlarla da görüşmüş oldu. Bu şekilde.
Evet. Vallahi çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Birazdan hatta gösteririz size de.
Göstereceğim. Şimdi biz zaten bayağı bir kararacağız birazdan.
<laughs>
Hava karardı.
Aynen. Şurada da güllerim açmaya başladı.
Hayatım maşallah güllerimize bak.
Görüyor musunuz?
Orada da beyaz güllerimiz açtı.
Bakın.
Senin şu neydi o? Ortanca, ne ortancasıydı?
Üçgen kafalı.
Oğlum ne güzel açmış öyle ya.
Evet.
Ufak ufak.
Ama ben onu İstanbul'da olduğum için küçük küçük açtı. Seneye alttan budayacağım.
Değil mi?
Bakalım ne olacak.
Sonra coşar inşallah.
İnşallah.
Sen yapıyorsun bu sporu yavaş yavaş ya.
Evet. <laughs> Yavaş yavaş öğreniyoruz dermiş.
Maşallah.
Arkadaşlar gelelim.
Gençler, gelelim ürünlere. Hatice ablamız bize neler almış neler.
Hepsi paketliydi. Hepsine değişim kağıdı koymuş ama biz değişim yapmıyoruz biliyorsunuz ki.
Aynen. Aynen. Biz değişim yapmayı sevmiyoruz.
Bu arada her şey o kadar güzel <laughs> almış ki yani inanın değişime bile gerek yok.
Neyse. <laughs> Baktın mı bedenlere hayatım?
Ben baktım, bedenleri bile uydurmuş. Ay Allah razı olsun valla.
Ya.
O benim.
Bu senin mi? Bakalım neymiş.
Şöyle bir body arkadaşlar. Böyle üstünde çiçekleri olan maviş maviş.
Yakışır sultanım.
Bayılırım maviye biliyorsunuz ki. Allah razı olsun.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Bana şal almış.
Vay vay vay.
Bakar mısınız nasıl güzel renkli deseni.
Kumaşı da güzelmiş hayatım ha.
Evet evet çok güzel.
Şöyle.
Şurada bir tane daha var.
Mermer desen mi deniyor bunlara?
Böyle siyah beyaz çizgili.
Heh, bir de şöyle göstereyim şöyle. Bakın.
Allah'ım çok güzel. Şu ara ben bir de böyle taktım şu değişik değişik kumaş şeklinde.
Aa, iki tarafı da farklı.
Evet evet bakın. Çok güzel.
Al sana iki tane şal oldu sultanım.
<laughs> Sonra bu sana.
Şimdi bu bana.
Bu da çok güzel bak gerçekten.
Vay. Oo, ay pardon.
Bak bu da çok güzel.
Of of.
Tam sana göre.
Modelini beğendim sultanım. Bundan düşünebiliriz.
Sen zaten seviyorsun böyle yakalı yakalı.
Evet.
Çok çok beğendim.
Ben hep düz giyiniyordum ama bu böyle tırtıklı gibi.
Evet bakın.
Şöyle bak güzelmiş.
Çok çok güzel.
Daha güzel duruyor yani.
Bir de şöyle, bu da sana çok yakışır.
Ben bunları yarın giyineyim bir tanesini.
<laughs> Bakın.
Bu da şöyle.
Çok güzel.
Evet, bu da böyle tırtıklı biraz. Çok güzel, farklı bir deseni var.
Senin bir tane var ya sürekli giydiğin kumaşı değişmiyor, bozulmuyor.
Heh.
Onlardan işte kumaşı bozulmayanlardan çok güzel.
Aynen onun gibi değil mi? Çok güzel. Şimdi gelelim. Şunu hayat. Ha.
Ha, orada da yine şal var bana.
Şallar var bak.
Evet baksanıza. Şöyle bir kumaştan bir de şöyle bir şal.
Şöyle.
Ay bayıldım ben bunlara.
Dur bakayım bu.
Yakın zamanda başımda görürsünüz. Çok güzeller.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Hatice ablamıza. Şimdi geldik bebelere.
Ay o kadar güzel şeyler almış ki bak şimdi ikisine de ikiz gibi.
Aha.
Bak birini 2-3 yaş, birini 3-4 yaş.
Bakayım.
Tam Mihra'yla Meyra'ya.
İyi, aynen Meyra'ya göre çok güzel.
Bak Allah'ım ya.
Ha, benim bebişlerim. Güzel güzel giyerler. Bu da şöyle alt üst.
Sonra yine böyle. Evet.
Aynı mı? İki tanesi değil mi? Hep takım.
İkisi de aynı. Aynen takım bakın.
Vay. Şöyle göstereyim bakın.
Şöyle.
Bunu buraya koyayım. Gördünüz mü?
Şöyle altına da şu.
Aha. Bu da böyle Mickey Mouse'lu.
Bakın bir de bunun altı sanırım etekli mi? Bak etekli şort. Şuna şuna.
Ha, bundan var değil mi bizim çocuklar?
Şuraya şuraya Allah'ım.
Ana! Kemer gibi çok güzel.
Çok güzel. Ve ikisine de almış. Böyle ikiz gibi giydirmeye bayılıyorum <laughs> zaten.
Öyle. Aynen öyle. Pıtı pıtı dolanırlar.
Yakın zamanda aynen giydiririm. Bunlar da Eymeniko'ya.
Şimdi gelelim Eymen Buğra'ma. Şöyle bir tişörtümüz var.
Çok güzel. Dinozorlu bayılır zaten dinozorlu şeyleri.
Lan sineği gördün mü? Gözüme giriyordu.
Yok.
Allah Allah. Bakın şöyle beyaz bir tane.
Sade beyaz. Zaten biliyor musun sade beyaz almamıştım. Çok iyi oldu.
Yoktu değil mi? Aynen. Aha, palmiye ağaçlı bir.
Ay o kadar tarz şeyler almış ki bakın şöyle palmiye ağaç.
Hatice abla biliyorsun işini. He. <laughs>
<laughs> Şöyle çok güzel alt şortlar mesela bakın direkt böyle takım halinde giydir.
Şöyle şort. Mesela bununla da takım. Bununla da takım.
Evet çok güzel.
Beyazla da takım. Sonra bununla da takım. <laughs>
Bakın. Hepsini de bedene uydurmuş ya o kadar güzel ki.
Evet.
Sonrasında şöyle evet.
Tam evine göre 5-6 yaş. Aa baksana hayatım. Bir tık uzun bir şort gibi.
Evet şöyle.
Ve onun üstü bak. Yelkenli yelkenli.
Çok güzel.
Aa, çok yakışır oğlum.
Ya yakışır alışıma. Şöyle bak.
Şöyle gri bir şort.
Şortlar. Şortlar harika oluyor ya.
Krem bir şort.
Bakın bu şekilde.
Ve bunların tişörtü.
Bakın. Ya o kadar zahmet etmiş ki ya.
Ne giysi yakışır benim oğluma. Kızlarıma.
Oradakileri unuttum.
Evet şimdi.
Bitmiyordu arkadaşlar.
Bitmiyordu. Şöyle VMF mi diyorsunuz?
<laughs> VMF'in. Tuzlu karabiberli.
Tuzluk ve karabiberlik ufacık gençler. Şuna bakın.
Çok güzel, çok minnoşlar.
<laughs> Ben bunu bir yerden hatırlıyorum hayatım ya. Biz seninle bir yerde bunu görmüş olmamız lazım.
Olabilir.
Rossmann'da mı? Acaba Almanya'da mı?
Rossmann'da olmaz. Ama belki benzer bir model bir şey görmüşsündür.
Olmaz mı? Belki. Sanki hatırlıyorum böyle de. Sonra şöyle bir ufak bir rende.
Rende. Ben de bunun gold'u var.
<laughs>
Şimdi şöyle gümüşü de var. Çok tatlış.
Aynen öyle. Bir de bizim bıdıklara böyle farklı farklı kremler.
<laughs> Ay evet büyük piyen. Dur bak göstereyim ben.
Şöyle.
Birisi
Ne?
pişik kremi. Heh.
Heh.
Allah'ım.
Bu aloe veralı olan.
SOS aloe vera, böyle acil şeylerde böyle soğutucu bir efekti var.
Hı.
Öyle bir renk.
Reklam değil gençler. Bunlar hepsi hediye bize. <laughs>
Aynen. Şöyle yüz kremleri falan.
Evet.
Ondan sonracıma bizim için de şöyle krem.
Teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun Hatice abla.
Kesesine bereket. Üstüne bir de çocuklara harçlık vermiş ya.
Aynen öyle.
Vallahi yani
Kesenize bereket. Çok teşekkür ediyoruz.
çok teşekkür ederiz.
Hakkınızı helal edin. İnşallah bu videomuzu da beğenmişsinizdir gençler.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarız hepiniz beğenmişsinizdir.
Evet.
Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.
Allah'a emanet olun.